Arkadaşlar bu fidanda da kuş zararını görüyoruz. Bakın kuş tepeye konuyor ve e, konduğu fidanı kırıyor. Fidanın sürgününü kırıyor. E, burada var, ileride var. Epey yüzde onluk kesimde vardı. Ben bir kısmını koparttım attım. Şöyle e, bakalım tek elle yapabilecek miyiz? Tek elle yapamıyoruz. Kes. Arkadaşlar şöyle bakalım. otuz kırk santimetrelik sürgün hala bakın taze yerlerde devam ediyor. İnsan ister istemez üzülüyor. Bakın en kuvvetli sürgünün tepesine konmuş. Bu, bu oradaydı. Ve onu kırmış. Şu ileride de var arkadaşlar. Onu da göstereyim. Tepeye konuyor ee, ve kırıyor arkadaşlar. Yani insan ister istemez e, moral bozuluyor. Bir sürü emekten sonra bakıyorsun bir kuş gelmiş. Genelde karga arkadaşlar. Karga geliyor, tepeye konuyor. Bakın. Şimdi rüzgar olsa şu yandakinde hiçbir şey yok. Şu tarafa çeviriyorum. Burada da hiçbir şey yok. Bu fidanlarda da bir, bir kırık yok. Bunda arkadaşlar ben gördüm gerçi. Karga konarken bu da şöyle arkadaşlar koparttık. otuz kırk santimetrelik en, en kaliteli, en güzel sürgünü tepesine konup kırıyor. O da dike giden güzel bir sürgünken yapıyor bunu. E, moralimizi bozuyor. E, bahçede epey bir fidan da bu oldu arkadaşlar. Allah yardımcımız olsun, ne diyeyim. E, Allah sabır versin.